Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Kemal Saraçoğlu yeni seçilen Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı'nı ziyaret etti.
Aleykümselam, hoş geldin abi. Hoş geldin abi.
Adayıyız başkanım dedik. Ee, hem bir tekrar ziyarete gidelim.
Çok memnun oldum.
Ederiz.
Çok memnun oldum. Hocam sen nasılsın?
Yeni başkanımıza da Çok iyi.
Emekli oldun.
Valla e, sizler sizlerin sayesinde şehir merkezinde gerçekten çok iyi ilgi alaka görüyoruz. E, yani Urfa merkezde çok iyi.
otuz beş yıl oda başkanlığı yapıyorum. Artık rahatsızlığımdan dolayı yönetim kurulunda çalıştığımız arkadaşımız Nazif Kayalar'ı yönetim olarak tespit ettik ve ona devrettim dün, evvelsi gün. Başarılar dilerim.
Saraçoğlu bizi ziyaret ettiği için kendisine çok çok teşekkür ederim. Bizim öz Urfalı, öz kardeşimizdir. Urfa sporumuza da çok yardımcı olmuştur. Ee, İbrahim Bey aynısı yine otuz beş yıllık benim hem dostum hem müşterimdi. Ee, kendilerine bu ziyaretlerinden dolayı çok çok teşekkür eder. Berberler ve kuaförler adına e, yaşamlarında, davalarında yolların açık olmasını isterim.
E, çok güzel bir olaya da tanık olduk. E, eski başkanımız e, çok güzel bir şekilde e, seçimde aday olmayarak e, daha genç, daha dinamik bir başkanımıza yerini vermiştir. E, Sayın Nazif Başkanımızın da e, bu işte çok deneyimi olduğuna inanıyoruz. E, berberler biliyorsunuz e, yaşantımızda çok önemli yerleri vardır. Hemen hemen hepimizin ayda en az bir defa gidip oturup sohbet ettiğimiz, çay içtiğimiz, e, stres attığımız e, bir mekan olarak e, bilinmektedir. Onun için e, bizim yanımızda da berber kardeşlerimizin çok büyük önemi vardır. Ben yeni başkanıma görevinde başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Adayıyız başkanım dedik. E, hem bir tekrar ziyarete gidelim.
Çok memnun oldum.
Ederiz.